Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel on numara efsane video ile karşınızdayım. Bugün Motive, Cairo ve Narco'ya tepki vereceğiz.
Sandınız bok gibi landı. Puta giyseniz ne olur kıçınıza Louis V oldu. Kıvamın sufle uh siktir lambaya üfle puf.
Evet kardeşlerim, yeni bir release gecesi, yeni şarkılar sonunda çıktı. Ya bir saat önce falan çıktı, ben sizler için bir saat sonra direkt tepki veriyorum. Normalde bir saat önce verecektim fakat Batuflex Bey yüzünden tepki veremedim. Yani normalde ben ilk olarak Batuflex'in sahibinden şarkısına tepki verecektim. Çünkü o şarkının klibini uzun zamandır bekliyordum ve merak ediyordum. Fakat bir sıkıntı oldu, klibi çıkarmadı arkadaşlar. Ben de dedim motivelere tepki vereyim bari. Bu arada motiveler knockout kapı olmuş, gerçekten tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, şarkıya gelecek olursak şarkının ismini iki üç aydır duyuyordum, Motive Gang, Cairo Gang diye. Açıkçası beklentim yüksek, şarkı bir saatte de yirmi bin dinlenmiş sadece YouTube'da. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşim alt taraftan videoyu beğenip kanalıma abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Bak gecenin birinde senin için video çekiyorum. Bir abone ol, bir like at, gerçekten çok güzel olur. Bu arada başlıktan Narco yazıyor ama şarkıdan Narco yok. Sadece prodüktör Narco yani.
Narco.
Şarkı baştan beni back vokallerle aldı ya.
Tek başına zor hayat bir arada gang. Ben ölünce kardeşime bakacak o gang. Kurşunları say, delikleri say. İş gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer, yavaşlarsam umursama.
Oha oğlum çok iyi olmuş lan. Nakarata bak amına koyayım. İlk Motive söylüyor, sonra Cairo söylüyor. Gerçekten ses uyumları da on numara. Ben nakaratı çok beğendim arkadaşlar. Amına koyayım, şarkı kendi kendine açılıyor. Şarkıya odaklanmaktan klibe bakamadım.
Konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer, yavaşlarsam umursama.
Kafaları yedirir o tehlikeli krank. Siyah gecelerime katıyor kalçaları renk. Pain acı saatleri pain papi geçecek tren. Yanımda değil ama she got the tank. Borumdaki hayalleri üç katlı ev. Unutma ki her kul hata yapar okey. Ben gelince arkada bırakılanı say. Anne demiştim boşuna yaşayamam oley. Düşler yıkılır çok kez ama ben yıkılmam hayır.
Burayı biliyorsunuz arkadaşlar, TikTok'ta, Instagram'da falan bayağı akım oldu. Düşler yıkılır çok kez ama ben yıkılmam hayır. Klip de güzel arkadaşlar. Bir karlı mekan var, sonra koltukta oturduğu mekan var, bir de arabalı mekan var. Bu arada arabalı mekan bana Haloday'ın özür klibini hatırlattı. Başka hatırlatanlar varsa yorumlara yazsın.
Baby girl değil hiçbiri denk, ateşler içinde gör beni fire. Kafam hep high, daha yüksekleri görmek için Get bana ya. Düşecek gibiyim, beni tut, olmam gerekir aileme layık. Tek başına zor hayat, bir arada gang. Ben ölünce kardeşime bakacak o gang. Kurşunları say, delikleri say. İş gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer yavaşlarsam umursama.
Ya nakaratta bu kadar güzel okuduysa Cairo'nun verse'ünü gerçekten merak ediyorum. Motive'nin verse'ü ortalamaydı arkadaşlar. Güzel bir verse okumuş. Ya ben şimdiye kadar şarkıda bir hata görmedim. Görürsem söyleyeceğim.
İkimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer yavaşlarsam. İstediğin para istemediğin kadar. O gözlerini bürümü seninki ke o yalan. Kendi seni oyalar ki hepsi ona tapar. İstemediğin kadar var bizde dürüst adam. Sen seni fıs diyene kadar hata öyle kovalar. Of delik deşik üstün sana bakamam. Boş sebeplere küstüm bunu yapamam da kaç kere dedim sana bu değil sorular. Bye bye kalıyorum duman. Uçuyorum fly atıyorum kulaç. Çekil yolumdan bırak görmüyorum surat. İnan yorulmazsan gelip bize savaş.
Uf be, verse'e bak arkadaşlar. Gerçekten açıkça söyleyeyim, Cairo'nun verse'ü Motive'ninkinden iyi olmuş bence. Ama nakaratta da Motive iyi yani, birbirlerini geçmemişler. Mix Mastering de çok iyi arkadaşlar. Berkant Merdivan yapmış. Bu adam biliyorum gerçekten sağlam mix mastering yapıyor.
Düşler yıkılır çok kez ama ben yıkılmam hayır. Yapma kızım ahbane yanına gelemem hayır.
Tek başına zor hayat, bir arada gang. Ben ölünce kardeşime bakacak o gang. Kurşunları say, delikleri say. İş gelir düşmanımın camına bir anda bang.
Uzaktan bak ikimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer yavaşlarsam umursama. İkimizden daha fazla konular var aşılmayan. Her ortamda konun geçer yavaşlarsam umursama.
Evet kardeşlerim, şarkı burada bitti. Genel yorumlarımı yapacak olsam arkadaşlar, ben şarkıyı çok beğendim. Gerçekten son zamanlarda dinlediğim en iyi şarkılardan biri, bu kadar da net konuşuyorum. Ben bu şarkıyı arkadaşlar yarın gün içinde yirmi otuz defa dinleyeceğim. Size net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Bu şarkıyı her yerde dinlersin. Evde dinlersin, arabada dinlersin, konserde dinlersin. on numara bir şarkı olmuş. Bu videonun burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiysen kardeşim like atmayı unutma. Bir de abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.